Merhaba, Anlatılan Onların Şiiridir ile bir kez daha birlikteyiz. Anlatılan Onların Şiiridir ile dünyanın Marksist önderlerinin, kuramcılarının, devrimci önderlerinin şiirlerinden örnekler verirken onların insan yanlarını da özellikle vurguladık ve hiçbir zaman atlamadık. Çünkü bu insanları devrime götüren şey haksızlıklara karşı topyekün bir dil geliştirmek ve onun izinden gitmenin yanında insan olan, insana ait olan her şeyi de beraberinde taşıyorlar. Çünkü bu insanlar yeri geldiğinde gülüyorlar, yeri geldiğinde şakalaşıyorlar, kitap okuyor, futbol oynuyorlar. İşte onları şiirle buluşturan bu özellikleridir. Bu kez Türkiye'li devrimcilerin şiirlerini konuşacağım. Mahir Çayan, İbrahim Kaypakkaya, Cihan Alptekin'in şiirleri var elimizde. Yine ömrünü sosyalist mücadeleye adamış Hikmet Kıvılcımlı ve Behice Boran'ın şiirleri var. O dönem devrimcilerinin çoğunun sanat ve edebiyatla olan ilgilerini yakinen biliyoruz. Hüseyin Cevahir'in de şiirler yazdığını biliyoruz. Ancak onun şiirlerine hala ulaşma şansı bulamadım ve dergilerden arama çalışmalarım devam ediyor. Ancak Cevahir'in edebiyat eleştirisi ve değerlendirmesi yaptığı iki yazı var ki gerçekten de yani o yaşta bir gencin edebiyatın içerisinde bu kadar yoğun ve edebiyat eleştirisi yapması kayda değer ve çok önemli. Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın Çocuk ve Allah'ta Simgeler, Görüntüler, Çelişmeler isimli bir deneme eleştiri türü yazıyor. Kalın Çizgiler de Edebiyatımızın Dünü diye geniş bir eleştiri yazısı yazıyor. Farklı insanlar, farklı, hani böyle nasıl derler, en büyüğü 26 yaşında olan bu insanların adeta 50'li yaşlardaki insanın gibi düşünmesi, karakterini ortaya koyması, düşüncelerini aktarması ve bir ülkeyi yüreklerine taşıması. Onların en önemli özelliği bana göre bu. Bir ülkeyi yüreklerine taşımaları, o ülkeyle kaderlerini birleştirmeleri. Çok farklı bir kuşak. Gerçekten farklı bir kuşak. Mahirler katledildiğinde, denizler asıldığında mahallemizde gözyaşı döken teyzelerin o acılı hallerini hala anımsarım. O kadar yakınlar bu gençler bizlere. Kimse onları soyadlarıyla hitap etmezdi, öyle anımsıyorum. İşte Mahir, Hüseyin, Ulaş, Deniz, Yusuf, Sinan, İbrahim, Cihan, böyle hitap edilir onlara. Zaten bütün dünyada da böyledir. Devrimcileri bağrına bastıkları evlatlarıdır devrimciler onların. O nedenle isimle çağırırlar. 1994 yılında Mahir'in şiirleriyle ilgili bir yazı yazmıştım. Özgür Ülke gazetesinde yayınlanmıştı o yazı. Yazının başlığı Ikarus, Mahir ve şiirdi. Yunan mitolojisindeki Ikarus'un öyküsünü anlatmış ve Mahir'i Ikarus'la benzer kılmıştım o yazıda. Sadece Mahir değil, bütün devrimciler aslında öyledir aslında. Tümünün kaderi de Ikarus'la aynı kaderi paylaşıyorlar. Mit şöyledir. Kral Minos Kritis adasına bir labirent yaptırır. Labirent bittikten sonra Minos labirentin sırrını kimselere söylememeleri için labirentin mimarı Dedalos ve oğlu Ikarus'u labirente hapsettirir. Ancak Ikarus ve babası Dedalos özgürlük tutkusuyla doludurlar ve labirentte durmaya niyetleri yoktur. Fakat Kollarına bal mumları yapıştırarak kuş tüylerinden kanat yaparlar ve uçmaya başlarlar. Labirentten çıkarlar. Ikarus uçmakla kalmayıp madem ki uçuyorum öyleyse güneşe kadar da gidebilirim heyecanı ve coşkusuyla güneşe doğru kanat çırpmaya devam eder. Güneşe yaklaştıkça sıcaklık bal mumlarını eritir ve Ikarus Ege Denizi'ne düşerek ölür. Bana o dönemde Mahir de böyle görünmüş. Daha doğrusu bütün devrimcileri ben böyle görmüşüm ve Mahir'in kişiliğine getirip Ikarus'u yerleştirmişim. Çünkü Mahir de güneşi batmayan o düşlerindeki adasına ulaşmak için kanat çırpan Ikarus gibidir ve onu aynı zamanda kızıl bir atlı olarak anlatmışım. Mahir Çayan'ın yazdığı şiirler Vietnam devrimi lideri Ho Chi Minh'in şiirleri gibi hücre çıkışlıdır. Mahir'in şiirleri çoğu aslında birbirine benzer, imgeleri aynıdır. Aynı imgeleri birkaç şiirde birden kullanıyor. Çünkü anladığımız kadarıyla, şiirlerden anladığımız kadarıyla Mahir tamamen kendi yoldaşlarını sahiplenip o hücreyi ve bir karşılarına aldıkları insanları, daha doğrusu yani işkencecilerini ya da işte onlara kuşatanlara sözcüklerle yanıt veriyor. Ve yine o yazıda Mahir'in uzun bir şiiri var. Hücredeki Adalının Dünyası. Ben o şiirin özellikle son bölümünü okumak istiyorum. Çünkü orada Mahir Hüseyin Cevahir'i özellikle anlatır, onu yad eder. Bu vesileyle onun şiiriyle hem yoldaşı, en yakınındaki insanı Hüseyin Cevahir'i de Mahir'in dizeleriyle anmış olalım. Cigaram elimi yakıyor. Maltepe'de etrafı karanlığın cüceleriyle çevrilmiş marş söyleyen ve cevahirimi kalbime gömer, dönerim hain hücreme.
Cihan Alptekin, Rize Fındıklı'dan Deniz, Yusuf ve Hüseyin asılmamaları için Mahirlerle ortak bir şeyler yapmaya çalışırlar Ömer Ayna'yla birlikte. Ve nihayetinde onların yolu da Kızıldere'ye kadar gider. O dünya güzeli, o birikimli, o donanımlı insanların kaldıkları o küçücük köy evi delik deşik edilir. Sağ çıkarılanlar ise dışarıda katledilir. Öyle askerin anlatımı var. Cihan'ın şiir yazdığını ben Gerçekler Postası gazetesinde görmüştüm ve oldukça heyecanlanmıştım. Kıydılar isimli bir şiirdi. O şiiri paylaşmak istiyorum. Baharındaydın, fidandın özgürlük. Bir gece kimse yokken kıydılar, soğuk, istenmeyen, buğuntulu gözlerle götürdüler. Kurbanların hazırdı, oldular ve onlar getirdiler siyasi özgürlük diye. Yaramadı aç ellere, toklukla istenildi özgürlük yolunda hepsi. Dimdik, kaskatı durdu insanlar, düşündüler, anladılar, özgürlük dokudular, çözdüler, yine dokudular. Türkiye devrim tarihinin çok önemli bir ismi de İbrahim Kaypakkaya'dır. Ben İbrahim'in şiirler yazdığını unutmuşum doğrusu. O da kendi savunmasını Diyarbakır cezaevinde kendi savunmasını toparlarken defterine şiirler yazmış. O şiirlerden ikisini ben görmüştüm. İşte o şiirlerden ilki: Gider, gider, nice koç yiğitler gider. Senin içinde bir oğlum varsa çok değildir. Ey mavi gök, ey yağız yer, bilesin ki yüreğimiz kabına sığmamakta. Örsle çekiç arasında yoğrulduk, hıncımız derya gibi kabarmakta. Yine aynı defterden bir şiir daha. Demiri de kömürü de sökeriz aman, buğdayı da pirinci de ekeriz aman. Faşizme içimizde kan damlayan kılıcız, bir gün gelir kinimizi dökeriz aman. Bu dizelerin daha sonra türkü formatında söylendiğini de biliyorum.
Mahir için kullandığım Ikarus benzetmesi hem Cihan için, hem İbrahim için, hem diğer devrimciler için de geçerlidir. Onlar bal mumundan yapıştırdıkları kuş tüyleri kanatlarıyla devrime uçtular ve güneşe yaklaştıkça bal mumları eridi, kanat olma özelliğini yitirdi. Bu devrimcilerin hayatı biraz da böyledir. Hep güneşe doğru, adalarına doğru, düşlerindeki ülkelerine doğru uçtular. Hatta ya bir yerde okudum ya da bizatihi dinledim. Oral Çalışlar sanıyorum anlatmıştı. İbrahim'in hep şöyle bir düşü varmış. İşte devrimciler köylere inerken traktörle bir grup da köyün içine giriyor. Köyde tiyatro yapıyorlar ve diğer devrimciler de köye geliyor ve hep beraber köylüyle birlikte devrimin o ruhuna karışıyorlar. Böyle düşleri var. Çünkü kültür ve sanata o kadar önem veren bu insanlar kültür ve sanatı da devrimin parçası yapıyorlar. Ruhumuzu yok eden, bizi daraltan, düşlerimizin ertesi güne taşınmasına engel olan şey, salt sistemin dayattığı çürümüşlük ve kokuşmuşluk mudur acaba? Bir soru soruyorum. Bir insan yürüyor, onu görmüyorsak, bir insan düşüyor, onu kaldırmıyorsak, bir insan ağlıyorsa ve onu duymuyorsak, eve her dönüşümüzde aynaya bakıp ruhumuzdaki bu yok oluşun nedenlerini, insani olan her şeyin tükenişini, vicdansızlığımı sorgulamak, bizi yeniden kendimize, ütopyamıza, unuttuklarımıza dönmeye ve sistemle hesaplaşmaya zorlayacaktır. Anımsamaya ve anımsatmaya götürecektir. İşte unuttuğumuz insanlardan biridir Hikmet Kıvılcımlı'dır. Onun da çok hak ettiği yerde olmadığını düşünüyorum ya da değerlendirilmediğini düşünüyorum. İşte bu Hikmet Kıvılcımlı'nın da romanlar yazıyor, şiirleri var. Bakıyorsun. Kara kalemle çizilmişçe ince, ölçülü, sümbül yüzlü, erguvan saçlı yayla gülü, fidan kız, küçük hanım, niçin susuyorsun? Azıcık konuş canım, ne çok özlüyorum seni bilsen, ne çok.
Divane divan şairlerine döndüm. Kaşların yay gibi, kirpiklerin ok, dudakların kımıldayan mercan. Ayağını sakınarak basma sultanım. Gönüller açan, derin, uslu gülümseyişin bir damla yakut. Eğer yakmak bu ise insanı ne güzel yakıyorsun. Bizi cesaretlendiren, umut veren cümleler kurarlar ki yer yerinden oynar. Bazen öyle bir tavır sergilerler ki varlıkları gururumuzu okşar. Bizim devrimcilerimizin yaşamları Behice Boran ve Behice Boran da sanat ve edebiyatla oldukça ilgili. Zaten Adımlar isminde bir sanat dergisi çıkarıyor. Amerika'da yazdıkları şiirler var ve o şiirler İngilizce yazılmış şiirler Türkçe'ye çevrilmiş. Ben Mehmet Tolon ve Kaya Tolon'un çevirisi olan Hayatım isimli şiiri kanalımız için paylaşmak istiyorum. Bu benim hayatım, kendi hayatım, önümde, şekilsiz, yoğrulabilir, engin. Kendi ellerimle yoğuracağım, bir heykel yapacağım, küçük, dikkat çekmeyen belki. Fakat saf ve güzel, hatta orantılarda muhteşem. Elimdeki devasa şekilsiz kütleye gözlerimi dikmiş bakıyorum. Bu hayat benim kendi hayatım mı? Benim hayatım kendi ellerimle yoğrulmuş, başımın üstüne kaldırıyorum. Milyon parçaya ayrılıyor yere atınca. Bu hayat benim hayatım, benim kendi hayatım. Tekrar sil baştan başlamalıyım. Tekrar, tekrar başlıyorum artık. Tekrar kalmayıncaya kadar. Orada veya burada kalabalık içinde erkekler ve kadınlar var ki yaşamları tek bir başlangıç ve akıcı devamı, engin ve derin kıvrımları içinde bütün neşe ve hüznü kaplayan kırılma yok, yeni başlangıç yok. Sadece öne doğru giden bir telaş kaderlerine doğru.
5 bölümdür dünyadaki devrimci liderlerden söz ettik. Marksist kuramcıların şiirlerinden, devrimci liderlerin şiirlerini okuduk. Bu kez yolumuz Türkiye'ye düştü. Elbette Kürtlere dair de Kürtlerin içerisinde olan devrimci liderler de var. Onların da şiirler yazdıklarını biliyoruz. Ama onu başka bir arkadaşımız yapacağı için ben bu bölümde hiç değinmedim. Onlar için anlatılan onların şiiridir, onların düşleridir de ayrı bir program olarak çekilecek. Arkadaşımızın yoğunluğundan sadece kaldı. Eş zamanlı aslında yapılması gerekiyordu. Şayet o yoğunluğunu atlatırsa o da olacak. Yani eksiklik olarak düşünülmesin. Nihayetinde biz verdiğimiz sözü tuttuk ve 5 bölümü Türkiye'li, 5. bölümü de Türkiye'li devrimcilerle noktaladık. Eğer eksikliğimiz, hatamız varsa bu elbette bizim kusurumuzdur. Ancak şöyle bir şey var. Daha önce de söylediğim gibi eğer yaptığımız bu işten hafızanızda iki dize kalmışsa, farklı iki isim hafızanızda kalmışsa, şiirleri hafızanızda kalmışsa, isimleri hafızanızda kalmışsa görevimizi yapmışız demektir. Hepsinin anılarının önünde saygıyla eğiliyorum. Yıldızlar yoldaşları olsun. Başak Candan'ın kanalına abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. Doğru şeyler yapmaya çalışıyoruz. Hepinize sağlıklı, mutlu, düşlerinizdeki yaşamı bir an önce gerçekleştirmenizi ve orada yaşamanızı, onunla yaşamanızı diliyorum. Sağlıkla, sağlıcakla kalın.